Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Artık video çekmeye devam edeceğim. Size borsayla ilgili bilgi vermeye devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yaptığım bir satışı size göstermek istiyorum. 5-10 dakika oldu. Ben stop limit'ten bahsetmemiştim size herhalde. Bahsedeceğim demiştim. Arkadaşlar sattığım coin Einstein MC2 diye geçiyor. Gördüğünüz gibi. Hemen size listede göstereceğim. Şu an fiyatı arkadaşlar 11.612 satoshi, 11.612 satoshi. Gördüğünüz gibi şuradan aldım arkadaşlar. Şu kısımdan aldım. Biraz bekledim. 9890'dı. Hemen isterseniz history'de bakalım. Kaçtan almışım, kaçtan satmışım. Trade history diyorum. Arkadaşlar çok zarar ettiğim de oldu. Çok kar ettiğim de oldu. Şimdi bakın. Şimdi buy diyor. İki şey de almışız. İki partta almışız. Birincisi 9870. Gördüğünüz gibi. %25'ten almışsın. Piyasa yapıcı olarak almamışım. Ben genelde öyle tercih ediyorum. Çünkü birden yükseliyor, birden düşüyor. Sıkıldığım için hemen alıyorum yani. Piyasa taker olarak aldım. Taker yazar. Görürsünüz. %25 olarak iki partta almışım. Birincisi fiyatı 9870, ikincisi 9869. İki partta almış. Tam 700 işte küsurat. Gördüğünüz gibi satışımı göstereyim arkadaşlar. Satışım da 11.652 arkadaşlar. Toplam meblağda 900 lira gibi bir küsür para geldi. Hemen onu da size göstereyim. Exchange hesap makinesinden. Arkadaşlar almadan önceki, bakın, almadan önceki şeyimi şuraya bakarsanız, videoyu biraz geri sararsanız, şimdi yeniledi sayfayı. Videonun şurada ne kadar BTC'm olduğu görünüyor. 0.064 66 idi. Normalde şimdi 0.78. Hemen hesap makinesiyle hesaplayayım size ne kadar kar ettiğimi. 0.078 eksi 0.066 idi. Toplamda 0.12 arkadaşlar. Paribu'ya göndereceğim şimdi transfer olarak.
Görüyorsunuz 945 lira gibi bir para kazandım. Hemen onu siz nasıl istek göndereceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi stop limiti anlatacaktım. Stop limit nasıl veriyoruz? Mesela arkadaşlar fiyat nerede? Şurada diyelim arkadaşlar. Fiyat buradaydı. Tamam mı? Ne kadardı? 9860. Tamam mı? Şuraya çıkmadığını düşünün bunun. 9860. Limit, stop limite, stop kısmına diyoruz ki bunu buy için de yapabilirsiniz, sell için de yapabilirsiniz. İlk önce isterseniz sell'i anlatayım. Mesela diyorum ki şuradan aldınız 9860'tan aldım. Tamam mı? Fiyat buraya geldiğinde yani 11.500 11.500'e geldiğinde buraya yazın 11.500 11.500'den başla ve şuraya kadar sat diyelim arkadaşlar. 11.110 11.110'a gelince sat diyoruz arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şuradan kopyalayın. 11.550 kafadan soru işareti kalmasın. 11.110'du değil mi? 11.110'a gelince sat. Arkadaşlar belki satmayabilir yani. Bazen kayıyor. Ne kadar da atıyorum işte 765 tane emote, şurada emote EMCM olmadığı için bunu kendi kafamdan yazıyorum. Bu kadar BTC yapıyormuş. 0.84 BTC yapıyormuş. Ben de 0.78 almıştım. Bu şekilde arkadaşlar sell dediğimiz zaman şuradan 11.500'e geldiği zaman bu pat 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 11.110'a kadar satar. Arkadaşlar fiyat aralarını biraz yüksek tutarsanız garantiye alırsınız. Çünkü stop limitin çalışmama ihtimali oluyor bazen. O şekilde söyleyeyim ben size. Bu şekilde order veriyoruz arkadaşlar. Yani buy dersem de arkadaşlar bakın mesela buy yapalım isterseniz çünkü BTC'm var. Buy'ı nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki arkadaşlar 9000 şuraya geldiğinde, şu mesafeye geldiğinde 9056 9056'ya geldiğinde 0, şurayı değiştireyim. Ya da 9550 9469 olsun arkadaşlar. 9469. Şu seviyeye gelince diyorum ki bir de arkadaşlar şuradan şunu da ayarlayayım. Bu şeye de sinir oluyorum. Bir sürü sıfırlı. Düzgün yapmaya çalışayım da arkadaşlar. Şimdi şey olmasın. Şuradan ayarlamaya çalışayım. Şimdi oldu. Bakayım. 3. Arkadaşlar dikkat ediyorum ki yani bu işlemi düzgün yapmazsam bayağı bir kötü. Sonuçta 9300'e kadar alsın diyorum, tamam mı? 9469'dan 9300'e kadar buy diyorum. Hadi yapalım beraber. Toplamını hepsine yapalım. Bütün BTC'me yapayım. Şimdi arkadaşlar buy dediğim zaman, tamam mı? Diyor ki işte bu fiyat aralığından bu fiyat aralığına kadar alım isteği diyor yapılacak diyor. Yapılsın mı? Gönder diyorum. Stop order alındı diyor arkadaşlar. Yerleştirildi. Bakın burada alım isteğim görünüyor. 9300'e kadar alacak. 9400'den 9300'e kadar alacak. Görüldüğü gibi. Stop limitin bunu iptal de edebiliyoruz. Cancel diyerek arkadaşlar bunu iptal de edebiliyoruz. Bakalım hala fiyat orada. Şuraya kadar gitti arkadaşlar. Ben 11.600 11.500'den mi 11.600'den mi verdim. Çünkü çıkmayacağını biliyordum. Burada pump yaptılar arkadaşlar. Şimdilik stop limitle anlatacağım bu kadar. Nasıl arkadaşlar normal emir vereceğiz? Buy emri vereceğiz. Nasıl buy emri veriyoruz? Şöyle arkadaşlar. Mesela diyorum ki normal buy emri de 9640, bu basit. İşte şöyle yapıyorum. Arkadaşlar donuyor yani bilgisayarda biraz benim işlemler ağır oluyor. 0. Burada 9 yapalım. 9487'den buy yapsın arkadaşlar. Tamam mı? O da şuradan falan yapıyor işte. 9487 de bayağı aşağı arkadaşlar yani. Şura falan. Aslında şey olabilir. 9400 şuralar falan. Şimdi buy diyeceğim arkadaşlar buna. Tamam mı? Gördüğünüz gibi order'ı yerleştirdi. 9487'ye geldiğinde otomatik alım yapacak. BTC'niz böyle arkadaşlar aman kayboldu falan filan değil mi? Bak gidin aşağı bakın. Bakın burada benim açık siparişler diyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Şu alttaki trade history kısmına bakın arkadaşlar. Bakın sell veriyorlar. Sürekli satış var burada. Sürekli satış oluyor. Bakın satışlar buraya kadar gelmiş. Düşüyor arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bu da bizim grubumuz. Gruptan arkadaşlarla çalışıyoruz. Şimdi bakalım.
Başka anlatacağım ama şimdi neyi anlatacaktım arkadaşlar? Paribu'ya nasıl depozita göndereceğim. Mesela diyor ki arkadaşlar mesela buradan BTC işlemlerine geliyorum. Ondan sonra Bitcoin yatırma diyor. Bitcoin çekme diyor. Arkadaşlar bakın Bitcoin yatırma şu adrese Paribu'dan. Tamam mı? Bunu kopyalayacağım arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Arkadaşlar bunu güzelce okuyun. Tamam mı? 1 A B, B 9 Z V L K. Arkadaşlar bunu sonuna kadar okuyun. İyice. Çünkü bazı sıkıntılar oluyor. Yanlış yere gönderirsiniz. Ondan sonra Bitcoin yatırma diyoruz. Arkadaşlar nasıl yatıracağız arkadaşlar? Şimdi şuradan deposit withdrawals diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi çekileceğiz biz yani şu an. Çekilmek istiyoruz BTC'mizi. Ben withdrawal diyeceğim buradan. BTC. Nereye arkadaşlar? Şu adrese. Ondan